Merhaba arkadaşlar, ben Küçük Oyuncu'dan Barış'ıncı. Ee, bugün yanımda yeni bir ortağım var. Ee, adı Emir, soyadı... İstersen vereyim soyadını. Vereyim mi?
Ver.
Ee, Emir Yalçın. Sesi biraz kötü olabilir. Ee, onun için özür dilerim. Çünkü mikrofon hoparlörden gelecek sesi hoparlörden de mikrofona geçecek. O yüzden sesi biraz kötü olabilir. Ee, ne söylemek istiyorsun? Emir, sözü sende bırakacağım.
Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, ben Barış'ın web sitesini duydum ve ona katılmak istedim. O da sağ olsun izin verdi. Yani böyle ona ortak olacağım. Onunla beraber gitmeye çalışacağım. Beğenmezseniz bilmiyorum ne diyeceksiniz. Barış söz sende.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ha. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar, yeni ve e, ilk ortağım olduğu için en büyük ortağım olacak. Ee, belki kanalımın şifresini falan ona verebilirim. Birlikte kullanabiliriz. Daha ortak gelirse. Ee, Emir, çekilişime katılacak mısın?
Ee, olur, katılırım.
Bir dakika. Sesim geliyor mu Emir?
Geliyor.
Dur. Ha. Ee, katılırım dedi. Ee, bu arada bu videonun altına da yorumlara e, ben çekilişe katılmak istiyorum yazıp e, isminizi yazıp Skype adresinizi veriniz. E, ki sizi Skype'tan ekleyip e, çekilişe kat-, katılmanıza yardım edeyim. E, oyunlarımı sayıyor, sayıyorum Emir. E, size de sayıyorum seyirciler. E, birinciye G T A Vice City, ikinciye e, dur şuradan bakalım. Şurada klasörümüz vardı.
Barış.
Efendim.
Ses geliyor geliyor.
Ne?
Tamam geldi tamam.
Birinciye G T A San Andreas, ikinciye Cattle on bir, üçüncüye G T A Vice City, dördüncüye Zutaijin, e, beşinciye ise Cars arkadaşlar. Vereceğiz. Ee, iyi şanslar diyorum şu anda çekilişe katılanlarınız için.
Ee, Barış.
Efendim.
Ee, arkadaşlarımız e, beni sanki senin web siteni çal çalabileceğim gibi düşünebilirler. Öyle düşünmeyin, ben Barış'ın iyi arkadaşlarındanım. Öyle bir şey yapmam.
Ne yapmazsın?
Emir,
Ha.
ne yapmazsın dedin?
E, ben Barış'ın web sitesini e, küçük oyuncuyu çalmaya çalışmam.
Ha, onu bilirler zaten.
Yanlış anlayabilir.
Yok, anlamazlar. Ee, şimdi izlenme sayımıza bir göz atalım. Ee, iki bin yirmi bir izlenme aldı, almışız. Ee, bu iyi bir şey. Bir de herkese açık görüntüleyerek abone sayımıza bakalım. Ee, ne?
yirmi üç mü?
Biliyorum. Evet, yirmi üç. Yine de bir göz atalım.
yirmi üç evet.
Gördüğünüz gibi yirmi üç arkadaşlar. Şöyle bitti diyelim ki kapatalım.
Barış sesi ama robot gibi geliyor.
Robot gibi mi geliyor? İnşallah videoda öyle bir ses çıkmaz. Ee, arkadaşlar bir de e, Emir arkadaşımızla bir rap yapacağız. Ee, adı e, neydi lan? Neydi?
Barış
Efendim.
sesin robot gibi geliyor.
Tamam. Dur bir bekle. Arkadaşlar e, rapimiz gelecek. Donduran titre bakalım. Hmm, onu da tanıtalım dedik. E, Emir'le birlikte söyleyeceğiz. Görüşmek üzere.